Emanet eden babalarımız, dedelerimiz, başta Gazi Mustafa Kemal olmak üzere Çanakkale şehitlerimiz ve bu ülke için canlarını feda eden gazilerimizin bize bıraktığı kutsal bir yurttur. Ama biz de bu yurdu geliştireceğiz. Nasıl geliştireceğiz? Yeşerteceğiz. Ormanlarını çoğaltacağız. Sahip çıkacağız ve sizlerin de buna katkı sunmanızı istedik. Bahçeşehir Koleji öğrenci gelen, onların adına gelen siz öğrencilere, başınızdaki değerli öğretmenlere çok teşekkür ederim. Ayrıca şu bilgiyi de vereyim. Burada biz fidan dikerken yalnız değildik. Buraya yürüyüşe gelen, elleri öpülecek kadınlarımız, saygıdeğer erkeklerimiz hepsi birden el birliğiyle yardım ettiler. Taşıdılar, diktik. Burada bir eser sizlere bırakacağız. Yeşil bir bandırma, ağaçlandırılmış bir bandırma. Siz de buna şu anda katkı sunuyorsunuz. Gurur duymalısınız, onur duymalısınız ve hepiniz inanıyorum ki pırıl pırıl gözleriniz var. Yurdunuzu çok seviyorsunuz. Bundan hiç şüphem yok. Teşekkür ederim. Bakın, basın mensupları da geldi. Siz varsınız diye geldiler. Gençler Bandırma ağaçlandırmasına katkı sunuyor diye geldiler. Biraz sonra hep birlikte fidan nasıl dikilir onu göstereceğiz. Ellerinizle fidan dikeceksiniz. Yalnız 5-10 dakika beklememiz lazım. Kent konseyi üyeleri de gelecek, basın da gelecek.
Zeki Bey çok güzel. Bir de el sallayalım size. Hadi çocuklar el sallayın bakalım.
Selamünaleyküm abi. Aleykümselam abi.
Merhaba, merhaba.
Cümleten selamünaleyküm.
Şimdi bugün aramızda Hürriyet İlköğretim Okulu ile Bahçeşehir İlköğretim Okulu var.
Koleji, evet.
Koleji İlköğretim Bölümü diyelim. Onlarla beraber bugün ağaç dikeceğiz. Biz Bandırma Kent Konseyi olarak geçen seneden beri ağaç dikimine devam ediyoruz. Şimdiye kadar yaklaşık 6000 civarında ağaç diktik. Bu ağaç dikiminde bizim Kent Konseyi arkadaşlarımızdan Kenan Bey, Kenan Gülmüş hocamız, kendisi aynı zamanda Emekliler Meclisi Başkanı'dır ve Yürütme Kurulu'ndan Varol Memişler arkadaşımız çok emek sarf ettiler. Biz kendilerine teşekkür ederiz ve günün anısına bu çabalarından dolayı bir teşekkür plaketi vermek istiyoruz Kent Konseyi adına. Kenan Hocam buyurun lütfen. Ben arkadaşlarım adına ve çocuklar adına size çok teşekkür ederim.
Usulen. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Buyurun lütfen.
Ben sevgili gençler iki cümle söylemek isterim.
Lütfen.
Bu plaketi burada ağaç dikimine katkı sunan başta elleri öpülesi kadınlarımıza çok desteklerini gördük. Ve beyefendilere destek veren tüm emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Onların adına kabul ediyorum. Ayrıca şunu da söylememe izin verin. Bu ağaçlandırma çalışmalarına katkı sunan, bizi teşvik eden başta Bandırma Belediyesi olmak üzere, 6. Anajet Üssü Komutanlığı olmak üzere, Bandırma Orman İşletmesi Müdürlüğü, Merinos İşletmeleri Müdürlüğü'ne de çok çok teşekkür ediyoruz Kent Konseyi olarak. Eser hepinizindir. Kent Konseyi bir öncülük yapıyor. Yani bir katkımız olsun, bir beklentimiz yok. Beklentimiz ülkemizin yeşillenmesi, güzelleşmesi, havanın temizliğidir. Hepinize teşekkür ediyorum. Sizlerin adına kabul ediyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Biz.
Biz şimdi yine bu orman dikiminde, ağaç dikiminde Kent Konseyi'nde arkadaşlarımdan Varol Memişler'e bir plaket vermek istiyor. Çünkü Kenan Bey'le beraber ikisi çok çaba sarf ettiler, çok emek sarf ettiler ve ben de bu Kent Konseyi adına Varol Bey'e bu hediye veriyorum. Buyurun Varol Bey.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Sevgili gençler bir dakika. Bakın bir dakika. Gençler. Şimdi bakın önce bir dakika, bir dakika. Yavrum bir dakika. Bakın sevgili gençler. Onlara dokunmayın. Bir tane İzzettin öğretmeni, bir tane ben alacağım. Orada nasıl
Anda yanımda engelli bir vatandaşımız var. General Balcı Çamlı'ndayız. Önce sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Mehmet Ali Doğan.
Ne yapmaya geldiniz buraya? Evet.
Zamanında çok sigara içtim. Şimdi sigarayı bıraktım. Yeşillendirmek için ağaç dikmek için geldim.
Evet. Tabii sigara müthiş zararlı bir değil mi?
Muhakkak, muhakkak. Kimseye de tavsiye etmiyorum yani bu saatte.
Kaç yıl içtiniz?
Kendim bildim bileli içiyorum.
Evet.
Bıraktım ama daha yeni bıraktım.
Evet.
İşte.
Tamam, çok güzel bir bugün hizmet veriyorsunuz burada ve çocuklarla birliktesiniz, öğrencilerimizle. Bu da çok güzel bir mesaj. Kimse sigara içmesin, doğayı sevsin diyoruz.
Tavsiye etmiyorum zaten bu saatte.
Peki, teşekkür ederim. Bandırma Kent Konseyi Başkanı Doktor Selim Panç'la birlikteyiz. Selim Bey, bugün General Balcı Çamlı'ndasınız. Fidan dikiyorsunuz. Tabii siz aynı zamanda Ulusal Cevizciliğin başkenti Sahil Yenice Köyü'ndensiniz değil mi?
Evet. Evet.
Onu da vurgulayalım öncelikle. Ne yapıyorsunuz bu çalışmanız hakkında, bugünkü çalışma hakkında bilgi verir misiniz?
Aslında Önder Bey bakın gördüğünüz gibi çocuklar hummalı bir çalışma var ve onlar çok mutlular. Çünkü Onları biz doğayla iç içe olmalarını ve gelecekleri için biraz daha oksijen almaları için ve onları belki bu ormanda kendi çocuklarla oynayacakları bir ortam yaratmaya çalışıyoruz. Biz kendimiz zaten köyden gelmiş ben de köyde büyümüş çocuğum. Aynı Sahil Yenice köyüyüm. Ve bizim köyde zaten Önder Bey'in dediği gibi ceviz fidanı üzerine cevizin başkenti böyle. <laughs> Evet, öyle söylenir.
Evet, evet.
Çünkü doğrudur aslında. Çünkü Türkiye'de üretilen aşılı ceviz fidanının %80'i bizim köyde üretilir. Sahil Yenice'de üretilir. Bu da bizim ayrı bir gurur kaynağımızdır. Türkiye için de böyledir. Hatta şu anda üretilen cevizin birçoğu da ihraç edilmektedir. Yurt dışına da ihraç ediliyor aynı zamanda. Çok Türkiye'ye de Edirne'den Kars'a kadar birçok alana da bizim fidanlarımız gidiyor. Bu da bizim, ayrıca ben bir köylüm olarak gurur duyuyorum onlarla hepsiyle. Bandırma'da biz de Bandırma Kent Konseyi olarak istiyoruz ki daha yeşil Bandırma olsun. Metrekare başına insanların daha çok yeşil alan düşsün. Çocuklarımız, yaşlarımız, gençlerimiz, insanlarımız daha iyi bir oksijenli ortamda yaşasınlar. Bunun için çabalıyoruz. Geçen seneden beri yaklaşık 4500, geçen sene bu sene de 1000 fidan ektik. 5500 tane çam fidanı ektik. Bunlar büyüdüğü zaman belki biz de yaşlandığımızda bunların altında oksijen <laughs> dinleneceğiz ve bu çocuklar da onun gururunu yaşayacaklar. Biz de vesile oluyoruz. Amaç daha yeşil ve daha yaşanılır bir Bandırma.
Evet. Nereleri yeşillendirdiniz bunun dışında? General Balcı Çamlığı dışında nerelere fidan dikildi?
Genel Balcı Çamlığı dışında bir de yine Bandırma Körfez çıkışında sağda eski askeri depo denilen bir yer var. 2 hafta öncesinde oraya 1000 fidan diktik. Amacımız Bandırma'nın insanlara ulaşabileceği alanlardaki boş alanların yeşillendirmek. Çünkü biliyorsunuz ki yeşillendirmezseniz o alanlar imara açılacak ve insanların oturup dinlenebileceği, piknik yapabileceği yerlerde binalar yükselecek. Binayı her yapabilirsiniz, her yerde yapabilirsiniz ama ağaç her yerde olmaz. Bize bunun bilinciyle ve bu gelecek sene de devam edecek. Yeni hedeflerimiz daha da gelecek sene daha fazla ağaç dikmek ve daha yeşil Bandırma'ya katkıda sunmak. Bu hepimizi mutlu olur.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz de basın olarak size teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Her zaman yanımızdasınız. Bizi destekliyorsunuz, moral desteği veriyorsunuz. Diğer vatandaşlarımıza yaptığımız bu etkinlikleri duyuruyorsunuz. Biz de size çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.